Aziz'le geziyorum. Şu an bulunduğum yer çok önemli. Arkamda Nur Tatar'ın şampiyonluk öyküsü. Bakın insanlar da bu kapalı spor salonuna geldiği zaman özellikle tekvandocu çocuklar burada bu müzeyi geziyorlar. Benim için müze. Neden müze? Çünkü Nur Tatar'ın bütün aldığı madalyalar burada sergileniyor. Katılmış olduğu o turnuvalardaki kartlar, girişler, bununla beraber ödüller, işte yılın sporcusu, olimpiyat başarısı, bunların hepsini burada sergiliyorlar. 2 yıl önce gelmiştim ben buraya. Antalya 10.000 kişilik kapalı spor salonu Muratpaşa'da. Bunu gördüğüm zaman çok hoşuma gitmişti. Antalya'yı gezerken bunu koymadan olmazdı. Sizlere özellikle Nur'un o başarı hikayesinin biraz benim öğrendiklerimi anlatayım. Aslında ben Nur'u tanıdığım zaman Nur 5-6 yaşlarındaydı. Sevgili Nizamettin Hoca'nın yanına gidiyordum. Sevgili Nizamettin Hocam da eski futbolcu, Vanspor'da oynamış ve Türkiye'nin birçok başka kulübünde de oynamış bir spor adamıydı. Spor salonuna gittiğim zamanlar, spor yaptığım zamanlarda Nur 5-6 yaşlarındaydı. O zaman daha tekvandonun işte hocanın salonunda çalıştığı zamanlarda Ömer Hoca'yı da tanıyordum. Muhabbetleri daha küçücük bir çocuktu. O zamanlar Ömer Hoca da bu gelecekte çok büyük sporcu olacağını ifade ediyordu. O zamandan sonraki süreçlerde tabii ki Nur olimpiyatlarda oynadı, dereceler aldı, madalyalar, ikincilik. Bu çok önemliydi. Nur babası Nizamettin Hoca ile dün görüştüm. Dün görüşürken biraz sohbet ettik. Konuşalım dedik, seni de programın içine dahil edelim dedi. Yo dedi, Aziz dedi, madem öyle bir şey yaptın hemen burayı çekersen kafidir. Nur'la da sohbet etmek istemiştik. Nur'un İstanbul'da olduğunu, işte yüksek performanslı sporcuların en büyük yaşadığı sıkıntılardan bir tanesi o yüksek performansa ulaşmak için yoğun bir antrenman süreci yaşıyorlar. Tabii bu yoğun antrenman sürecinde spor yaralanmaları çok fazla oluyor. Nur da antrenman süreçlerinden sonra bir spor yaralanması geçirdiğini ifade etti ve o tedavi sürecini İstanbul'da tamamladığını, şu an antrenmanlarını tekrar devam ettiğini ifade etti. Biz de böyle Aziz'le Geziyorum'la dolaşırken Antalya'yı, bu başarı hikayesini ve Nur'un gerçekten o başarılı yükselişini, Türkiye'ye kazandırmış olduğu olimpiyat derecesini Bir Vanlı olarak tabii ki ekranlara getirmek çok önemliydi. Hele ki şurada bu şampiyonluk öyküsünün burada sergilenmesi benim için çok önemliydi. Biz de Aziz'le Geziyorum'u yaparken bunu da dahil etmek istedik. Bir de burada benim dikkatimi çeken bir tane daha şöyle sizlere göstereyim. Direkt olarak geldiğimde bir tane böyle bir söz vardı. O sözde şuydu: efsaneler ölmez, şekil değiştirir. Bu çok hoşuma gitti Antalya Spor, Kapalı Spor Salonu'nun girişinde. İşte şu araç ne olmuş? İlk beden terbiyesinin makam aracı olmuş. Sonra direkt olarak makam aracı olduktan sonra sepetli motosiklet direkt olarak 1956 model. 1974 yılında Beden Terbiyesi Bölge Müdürü Sayın Süleyman Erol tarafından Gümrük Muhafaza tarafından alınarak bir süre makam aracı olarak kullanılmış. Direkt olarak ve sonra bisiklet takımında kullanılmış. Benim de çok hoşuma gitti. Hani derler ya, efsaneler ölmez, şekil değiştirir. Gerçekten de öyledir. Efsanevi bir ürün üretirseniz, onu sürekli geliştirirseniz direkt olarak o da ne olur? Yıllar sonra da müze haline getirilecek bir girişte ne yapılır? Sergilenir. O yüzden yaptığınız işteki o kalite yüksekse marka değeri oluştuktan sonra direkt olarak ne yapabiliyor? Zaman geçtikçe değişim dönüşümle beraber ne yapıyorsunuz? Yüksekliğinizi koruyabiliyorsunuz. İşte spor salonunda tam girişte şöyle 10.000 kişilik spor salonunun tam girişinde girdiğiniz zaman sizi böyle Nur Tatar'ın şampiyonluk öyküsünü karşılayan direkt olarak o tablo ne yapıyor? Karşınıza çıkıyor. Biz Aziz'le Geziyorum devam ediyor.